Herkese merhabalar. Ben Ömer Faruk Demir. Namı diğer Fokus Faruk. Bu videomda Mount and Blade Warband'da hileyle, yani chat menü ile elde ettiğimiz samuray kıyafetleriyle birkaç mücadelemi size sergileyeceğim. Hemen geçiş yapalım zaman almamak adına. Evet. Bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Mükemmel bir şey ya. Çok eski, herkesin bildiği bir oyun. Calradia'ya hükmetme mücadelemiz. Bu şu anda modsuz, yani standart natif halde. Bunun diğer modları da var. Diğer modlarını oynuyorum. Özellikle Yüzüklerin Efendisi modunu malum. Bildiğiniz üzere klanımın adı da Isengard. Evet, nerede bizim adam? Hemen bir bakalım. Gel bakalım gel. Khergit Hanlığı'na savaş açmıştık. Şimdi bir mücadelemize tanık olmadan önce envantere bir göz atalım şöyle. Bu arada hile nasıl yapıldığına dair internette açıklayıcı videolar var. Neden hile yaptım onu söyleyeyim. Yani bu daha doğrusu hileye neden başvurduğumu ilk defa gördüm ben bu. Gösterelim hemen. Şurada görmüş olduğunuz garip zırh, garip miğfer, garip çizme, samuray kılıcı, <laughs> garip kılıç yazmış burada. Ben bunu ilk defa gördüm. Yani bugün gördüm. Chat menüyle ancak elde edilebilen bir bunun kıyafet dizilimi, zırh, işte miğfer vesaire, çizme. Haricen bunlarla alakalı başka bir şey yok. 3 farklı kılıç mevcut. İşte bir de görmüş olduğunuz çizme, zırh ve miğfer. Bu şekilde. Bununla hemen fazla vakit kaybetmeyelim. Parayı da gördüğünüz gibi chat menü çok güzel bir şeymiş. <laughs> Tavsiye ederim. Yalnız tabi herkeste olduğu gibi herkesin tavsiyesi ne, ben de katılıyorum. En güzel, en eğlenceli oyun hilesiz oyundur. Hilesiz oynadığınızda en çok zevk alacağınız o şekilde, yani en çok zevk alacağınız şekilde o şekilde olur diye düşünüyorum ben de. Tabii bunlar merak üzerine yaptığım şeyler.
Diğer oyun modlarının da şeyi var. Hile aktifleştirilebiliyor ama her modun kendine özgü askeri kıyafetleri, işte şehir görünümleri vesaire, şehir içindeki vatandaşları, halkının, milletinin şeyi değişiyor. Kıyafetidir vesaire. Bu standart, şu anda oynadığımız standart native mod. <laughs> Evet. Beni Fokus Faruk diyebilirler. Bu ismi aklına kazısan iyi olur. Şöyle bir oyun içerisinde de gösterelim bunu. Evet. Gördüğünüz üzere yine ilişkilerimiz kötüye gidiyor. Ne zaman iyi gittik. Askerlerim şöyle bir kenarda bir dursun. Sinematik modda şöyle bir gösterelim. Gayet güzel. Kılıcı şu şekilde kalkanlı da kullanabiliyorsunuz. Orta sınıf şeyi bu kılıç. Yani çift el tek el seçeneğimiz mevcut. Şu an ben bu iki seçeneği barındıran kılıcı tercih ettim. Küçük olan da var. Küçük olanı nasıl çıkarıyoruz? Ha, o küçük olanı eklemedik tabii. Yani gayet güzel hasarı var. Çok iyi vuruyor. Ah, baş belaları. Görsel açısından bence çok iyi. Şöyle bir inelim. Bu arada niye gece savaşı oldu? Evet, bu şekilde. Görüntüsü muhteşem ya. Çok hoşuma gitti. Tavsiye ederim. Yalnız söylediğim gibi ancak hile chat menüsüyle ancak yapılabiliyor. Bununla alakalı açıklama yapmayacağım. Nasıl yapıldığını herkes biliyor zaten. Haricen bilmeyenler için araştırın. Çok ayrıntılı bir şekilde bu işe emek harcamış, video haline getirmiş insanlar var. Emeklerine saygı duyuyorum. <laughs> Her ne kadar hile hurda için bir ön ayak olmuşlarsa da sonuçta bir emek. Evet. Hiç acımadan adamı öldürdüm. Bayağı bir güzel görseli var.
Şuna bir bakar mısınız ya? Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yani gördüğünüz gibi. Evet. Nerede benim atım? Atım neredesin? Gel. Gel buraya. Bizimkiler mahvetmiş yani. Evet, savaş şu anda bitmiş bulunuyor. Merak edenlere tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Diğer modların da kendine özgü kıyafetleri vesaire şeyi var ama samuray olarak Native'de oynamak bir başka güzel Native modda. Bu arada bahsettiğim miğfer, zırh ve çizmeler oyunun diğer türevlerine göre, yani türevden kastım miğfer olsun zırh olsun, zırh değerleri yani vermiş olduğu size değerleri ortalama, yani daha iyi zırhlar ve miğferler var. Tercih etmek size kalmış. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. En kısa zamanda bu oyunu ve Bannerlord Twitch kanalımda da yayınlarını yapmaya başlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.